Aleviler sadece Türkiye'nin dört bir yanında değil, Suriye'de de Alevi halkı inançları ve kimlikleri nedeniyle katliamlarla, toplu öldürmeler ve soykırımlarla yok edilmeye çalışılmıştır. Ciddi insan hakları ihlallerine maruz kalmıştır. Dolayısıyla yaşadığı acılar çok derin ve çok keskin olmuştur. Yol bir, yol bir süreklilik bin birdir. Varacağımız yer ise aynıdır diyen Pirimiz Pir Sultan'ın yolundayız. Bizim yolumuz adaletin, barışın, laikliğin ve halkların eşitliğinin yoludur.
Biz biliyoruz ki bildik bile, bileli yani egemenler ve dini resmi devlet dini olarak kabul edenler Alevileri sürekli öz değerlerinden uzaklaştırmaya çalışmışlar. Alevileri hem denetim altında tutmak için kandırma, aslı astarı olmayan bilgi kirliliği ve bu yönlü çarpıtmaya da ağırlık vermişlerdir. Mesela örneğin bir cemevinde toplantı yapıyoruz. Cemevi Aleviler kendisine ibadet evi olarak kabul ettikleri bir inanç ritüellerini yerine getirme boyutuyla bir kutsal mekandır. Ama dernek statüsündedir. Yani camiler gibi, kiliseler gibi, sinagog gibi bir inanç, bir mabet olarak kabul edilmiyor. Şimdi dolayısıyla yine acıdır. Yani Süleyman Soylu'yu hepiniz tanırsınız. İçinizde nasıl bir sıfat yakıştırdığınızı da biliyorum. Ama cemevlerinin genel sorumluluğunu Süleyman Soylu gibi bir vatandaşın danışmanına terk etmişler. E, varın Süleyman Soylu gibi birinin kaderi, birinin danışmanına cemevlerinin kaderi teslim edilirse orada Alevi kültürüne, kültürünün yaşaması veyahut Aleviliğin nefes alması noktasında yaklaşım ne olur siz hesaplayın. Başta da söylediğim gibi Alevileri öz değerlerinden uzaklaştırma pratiği içerisindedirler. Aleviliği öz değerlerinden uzaklaştırmak açık ve net bir kırımdır. Açık net bir kırımdır. Yaşam kırımdır, soykırımdır, kültür kırımdır. Yani bunu bu şekil görmek, değerlendirmek gerekir.
Alevilere yönelik olarak şu anda yapılan anti propaganda, e, Alevilere e, yapılan katliamı meşrulaştırma çabasının bir sonucudur. Fakat e, sahada gerçekten de şeydirler, yokturlar yani Aleviler. E, o, en fazla devlet memurudur falan. Bir de bunun ötesinde tabii şöyle şey de belirtmem lazım. Yani şimdi üst düzey e, görevlere gelmiş olan kim olursa olsun, ister e, Alevi, ister Sünni, ister Hristiyan, ister Müslüman, ister ne olursa olsun, e, hangi etnisiteye e, Nereden gelirse gelsin elbette ki politikanın e, o e, kirliliğine bulaşıyor. Yani e, politikanın e, bir, bir şekilde nimetlerinden faydalanılıyor. Dolayısıyla bu e, Aleviler içerisinden e, bir takım işte e, tamamen olumsuz olarak nitelendireceğimiz işlere bulaşmamış olanlar yoktur demiyorum ama bunlar yönetici takımıdır. Dolayısıyla e, bir, bir, bir tabaka ayrımına gitmek gerekiyor. Son dönemde e, Alevilere yönelik bir katliam gerçekleşti ve halen de bu e, bireysel infazlarla ya da farklı bir takım yöntemlerle devam ediyor. Şimdi doğrudan insan öldürmenin yanı sıra e, Alevilerin işsiz bırakılması ve e, Alevilerin e, kendi işte küçük de olsa köylerinde işte tarlalarını vesaireyi işlememesi e, için e, engellenmesi ve bunun yanı sıra her an ölüm tehdidiyle e, yaşamaları gibi bir durum söz konusu. Şu anda Aleviler e, Esad'ın devrilmesinden hemen sonra bir cehennem hayatı yaşıyorlar. Ve dediğim gibi bu aslında bir taraftan e, mezhepsel saiklerle, diğer taraftansa bir şeyle yapılıyor. E, si- siyasal bir projenin devamı olarak yapılıyor. Çünkü e, Alevilerin herhangi bir şekilde bir kalkışma içerisinde olması istenmiyor. Kurumsal olarak Alevilerin dünyada bir kimliği yok. Bu kimliğin kazanılması gerekiyor. Az önce bahsettiğim işte Arjantin'de bir e, diaspora var. yüz sene önce gitmişler. Yani Osmanlı döneminde e, yine aç kaldıkları için gitmişler, yine zulüm gördükleri için gitmişler. Ta Arjantin'e kadar. Yani Brezilya'da varlar, başka bir takım yerlerde varlar bu insanlar. Dolayısıyla bunlarla bir bağlantının kurulması gerekiyor. Avrupa'da çok sayıda var, Avustralya'da çok sayıda var. Bunlarla bağlantıların kurulması gerekiyor ki Suriye'deki bu yaşanan olay ya da geçmişte Maraş'ta, Çorum'da, Dersim'de yaşananlar tekrar etmesin ve olmasın.
Bu coğrafyada yaşayan, bu coğrafyada ve geçmişte aynı acıları, benzer acıları yaşamış olan inanç grupları, benzer acıları yaşamış olan halklar olarak bizim üzerimize düşenler var. Bizim üzerimize düşenler Suriye'de yaşananları sadece Türkiye'ye değil, aynı zamanda dünyaya daha fazla duyurmak. Katliamlar yaşandıktan sonra Hatay'da mitingler gerçekleştirildi. Tarsus'ta mitingler gerçekleştirildi. Mersin'de miting yapıldı. Avrupa'da yaşayan e, Alevi örgütleri orada çok büyük bir miting gerçekleştirdiler. Ama bugün halen Suriye'de Alevilere yönelik katliam girişimleri devam ediyorsa demek ki yeterince bir araya gelmemişiz. Demek ki yeterince örgütlenmemişiz, yeterince mücadele etmemişiz. Bu ülkede yaşayan Türk Alevi, Kürt Alevi, Arap Alevi hangi etnik gruptan olursa olsun tamamı iktidarın bu yaklaşımlarına karşı ortak ses çıkarmalı, birlikte mücadele etmeli. Yine aynı şekilde bu coğrafyada yaşayan Türk Alevi, Kürt Alevi, Arap Alevi tamamı Suriye'de Alevilere yönelik katliamlara karşı daha fazla ses çıkarmalı, daha fazla itiraz etmeli, daha fazla mücadele etmeli. Uzun vadede de şu, yani e, bu ülkede yaşayan e, bütün halkların, bütün inanç gruplarının meselelerinin çözümü eşit yurttaşlık temelinde yeni bir anayasada. Eşit yurttaşlık temelinde yeni bir e, anayasa e, bu ülkede yaşayan, bu coğrafyada yaşayan e, Kürtlerin dil, kimlik, tarih haklarını da çözecektir. Bu ülkede yıllardır Kürtler gibi inançları sayılan, inançları yasaklanan, ibadet merkezleri yasaklanan Alevilerin de sorunlarını çözecektir. Bu nedenle eşit yurttaşlık temelinde yeni bir anayasa için bu ülkede yaşayan bütün Alevilerin de bir araya gelmesi gerekiyor. Hep birlikte mücadele etmesi gerekiyor.
Lazkiye'de ve çevresinden Tarsus'ta yapılan katliamlar konusunda da yani devlet de etkili bir tutum almadı gerçekten. Yani dolayısıyla böyle bir tablo var Suriye'de de ve nereye evrileceği belli olmuyor. Bana göre yani bu din, inanç, mezhep meselelerinde devletin bunu örgütleyen alandan çekilmesi lazım. Yani örgütleyen alandan, düzenleyen alandan çekilmesi lazım. Ve kolektif bir özgürlük olarak inanç, din özgürlüğünü kolaylaştıracak, engellemeyecek bir ortam yaratması lazım. Bütün inançlar bakımından, bütün dinler bakımından. Ve eşit olması lazım. İnanç özgürlüğü bakımından, mezhep yaklaşımları bakımından ve din özgürlüğü bakımından eşit olması lazım. Ee, ve ancak bu yaklaşım bir kolektif özgürlük alanı olarak e, din ve inanç özgürlüğünü herkesin kendi e, Kendisinin ve bu inancı, bu e, dini paylaşanlarla birlikte, yani kolektif bir biçimde. Yani çünkü e, din özgürlüğü, inanç özgürlüğü bir bireysel özgürlük değildir yani. Kolektif kullanılabilecek bir özgürlüktür. Çünkü tıpkı işte burada cem e, yaparken insan tek başına cem yapmıyor ya da işte bir camide ibadet ederken tek başına ibadet etmiyor. Bir toplulukla ibadet ediyor. Dolayısıyla kolektif bir özgürlüktür. Bu özgürlük alanının güvence altına alınması lazım ve devletin dini örgütleyen alandan çekilmesi lazım. Ama ne olmuş? Sonuç itibariyle hakim inanç kimliği olan Sunni, e, Hanifi e, işte inancına mensup olanlar, devlet iktidarı bu Anadolu coğrafyasını, yani sadece işte şeyden Kahramanmaraş'tan başlayarak değil, öncesinden de başlayarak Alevi nüfusu Anadolu coğrafyasından arındırmak için ellerinden gelen her şeyi yapmışlar. Bunun zirvesi tabii ki yakın tarihteki zirvesi Kahramanmaraş'tır, Çorum'dur. Yani o katliamlardan sonra Anadolu topraklarında e, yani işte Alevi nüfusu ilk önce büyük şehirlere, büyük kentlere, işte İstanbul'a, İzmir'e, Mersin'e, oradan da Avrupa'ya, Amerika'ya, Avustralya'ya göç etmek zorunda kalmışlardır Alevi nüfusu ve e, o politika bana göre halen de devam ediyor. Halen devam ediyor. Yani Anadolu topraklarını, özellikle kırsal alanları Alevi nüfustan arındırma projesi halen bana göre devam ediyor.